Bir sabah uyanırsın, ne bir başarı hikayesi yazmışsındır, ne büyük bir devrim yaratmışsındır. Ama bir şey farklıdır, daha huzurlusundur, daha nettir bakışların, daha sakinsindir. Hayatın ağırlığı azalmıştır. Sanki içindeki gürültü yavaşça yerini dinginliğe bırakmıştır. Küçük şeylere sinirlenmezsin. Geçmiş seni esir almaz, gelecek artık gözünü korkutmaz. Ve sonra fark edersin. Hayatını değiştiren şey büyük bir olay değilmiş. Bir terfi, bir başarı madalyası ya da alkışlar değilmiş. Sadece küçük ama doğru alışkanlıklarmış. Gözle görülmeyen ama ruhu şekillendiren davranış kalıpları. Ve bu alışkanlıkların kökeni 2000 yıl öncesine dayanıyor. Marcus Aurelius'un sabah notlarında, Epiktetos'un sessiz kabullenişinde, Seneca'nın satır aralarında saklı. Bugün seninle hayatını sessizce ama kökten değiştiren 5 stoacı alışkanlığı keşfedeceğiz. Dışarıdan bakıldığında sıradan görünen bu alışkanlıklar, içeride seni başka bir insana dönüştürecek. Hazırsan başlıyoruz. Ama önce bu yolculukta bize destek olmak istersen Stoacı Güç kanalına abone olmayı unutma. Bu içerikler seninle daha da anlamlı. Çünkü bu sadece bir video değil, bir dönüşüm çağrısı. Sabah sessizliği. Marcus Aurelius her sabah defterine yazardı. Henüz gün doğmamışken, herkes uykudayken, o dış dünyanın kaosuna karışmadan önce kendi iç dünyasını düzenlerdi. Bu onun sabah ritüeliydi. Bir kral gibi değil, bir insan gibi. Kendiyle dürüstçe baş başa kalmak için. Bugün biz de sabahları uyanır uyanmaz telefona sarılıyoruz, bildirimlere gömülüyoruz. Güne başlarken zaten zihinsel olarak yorgun hissediyoruz. Ama stoacı biri farklı başlar güne. Güne başlamadan önce sadece 5 dakikalık bir sessizlik, telefon yok, konuşma yok. Sadece düşüncelerle yüzleşme var. Belki bir kalem al eline ve sor kendine. Bugün beni ne bekliyor? Karşılaştığım zorluklara nasıl bir ruhla yaklaşacağım? İşte bu kısa sessizlik sadece gününü değil, zihnini, duygularını ve hatta kader algını yönetmeni sağlar. Çünkü sabahın ilk anları bir günün değil, bir yaşamın yönünü belirler. Ve unutma, dış dünya seni sarsamaz. Eğer iç dünyanı sabah sükunetiyle inşa ettiysen, tepki değil tercih. Stoacıların temel bir kuralı vardır. Olan bitene otomatik tepki verme. Ne hissedeceğini bilinçle seç. Çünkü hayat, başına gelenlerden çok, senin onlara verdiğin anlamla şekillenir. Bu yüzden stoacılar için asıl güç olaylarda değil, o olaylar karşısındaki duruşundadır. Epiktetos'un şu sözü bu ilkeyi özetler. Bizi üzen şey olaylar değil, onlar hakkındaki düşüncelerimizdir. Yani seni kıran aslında bir başkasının sözü değil, o sözün sende oluşturduğu düşüncedir. Yorucu olan trafik değil, senin gecikeceğim korkundur. Kızdıran kişi değil, senin bana bunu yapamaz inancındır. Bir yorum gelir, pasif bir agresiflik, alaycı bir cümle, küçük düşürülme hissi ve içinden bir fırtına kopar.
Ama tam o anda bir seçim vardır. Tepki mi vereceksin yoksa tercihte mi bulunacaksın? Sadece dur, bir nefes al, kendine sor. Bu olayın içimdeki huzuru yok etmeye değecek kadar gücü var mı? Ben buna yüklenmeden de yoluma devam edebilir miyim? İşte bu soru bile seni bir üst bilince taşır. Çünkü tepki vermek otomatik bir alışkanlıktır. Tercih etmek ise bilinçli bir yaşam biçimidir. Ve stoacı kişi tepkilerle savrulan biri değil, tercihleriyle yönünü çizen bir insandır. Bu alışkanlık seni duyguların kölesi olmaktan çıkarır. Duygularını yöneten biri yapar. Unutma, sen her tercihinde sadece bugünü değil, yarının seni de şekillendiriyorsun. Daha sakin, daha ağırbaşlı, daha genç. Çünkü duygularını yoran savaşlardan geri duruyorsun. Ve bu gerçek bir stoacı refleksidir. Negatif görselleştirme. Kulağa ters geliyor, değil mi? Olumsuz düşünme çağında stoacılar neden kötü senaryoları hayal etsin ki? Ama onlar biliyordu. Gerçek şükran, kaybetme ihtimalini fark ettiğinde doğar. İşte bu yüzden negatif görselleştirme bir karamsarlık değil, bir uyanıştır. Marcus Aurelius sabahları kendi kendine şöyle derdi. Bugün kibirli, nankör, bencil, kindar insanlarla karşılaşacağım. Bu söz onun umudunu kırmak için değil, beklentilerini netleştirmek içindi. Çünkü hayal kırıklığı çoğu zaman beklentilerle gerçeklik arasındaki farktan doğar. Peki bu alışkanlığı sen nasıl kullanabilirsin? Sabah kalktığında kendine şu soruları sor. Bugün sağlığımı kaybedebilirim. Şükrediyor muyum bedenime? Yakınlarımı bir gün kaybedeceğim. Onları gerçekten sevdiğimi gösteriyor muyum? Bir gün her şey bitebilir ama bugün hala buradayım. Bu düşünceler seni paniğe sürüklemez. Aksine hazırlar, daha sakin yapar, sahip olduklarının kıymetini artırır. Negatif görselleştirme seni savunmasız değil, hazırlıklı yapar ve hazırlıklı bir zihin dış dünyanın fırtınalarına karşı dimdik durabilir. Çünkü stoacı için huzur, kötü bir şey olmayacak düşüncesinde değil, kötü bir şey olursa da ben onunla başa çıkabilirim güvenindedir. Kötüyü hayal et, iyiye şükret. İşte bu düşünce seni küçük şeylerle mutlu eden birine ve hiçbir şeyle kolay kolay sarsılamayan bir ruha dönüştürür. Gereksiz sözü azaltmak. Seneca bir mektubunda şöyle der. En büyük zaman israfı gereksiz konuşmalardır. Düşünsene, ne kadar çok kelime harcıyoruz sadece sessizliği doldurmak için. Ne çok şey söylüyoruz. Aslında hiçbir şey demeden, oysa bir stoacı konuşmadan önce düşünür. Çünkü o bilir, her kelime bir enerjidir ve gereksiz yere harcanan enerji seni tüketir. Her sohbete girmek, her tartışmaya katılmak, her fikre cevap yetiştirmek. Bunlar seni bilge yapmaz. Aksine Zamanla seni yorar, yıpratır, yaşlandırır. Marcus Aurelius'un defterlerinde sık sık geçen bir satır vardır. Konuşmadan önce kendime sor, bu kelime zorunlu mu? İşte bu alışkanlık basit ama devrim niteliğindedir. Sessizlik sadece dışarıda değil, içeride de oluşur. Sustukça zihin netleşir. Sustukça insanlar seni daha dikkatle dinler. Ve sustukça sen daha az yorulursun. Çünkü konuşmak fiziksel bir eylemden fazlasıdır. Zihinsel bir yük taşır. Sessizliği alışkanlık haline getiren biri daha genç görünür. Çünkü o zihninin enerjisini israf etmez. Yorulmaz, savrulmaz, gereksiz savaşlara girmez. Ve bu az konuşma hali bir süre sonra sadece ağzında değil, duruşunda belirir. Bakışların daha odaklı, tavrın daha net olur. İnsanlar seni bilge diye tanımlar. Ama sen sadece sessizliğini koruyorsundur. Unutma, az konuşmak çok anlamaktır ve çok anlamak içsel bir gençliktir. Günü bitirmeden hesap vermek. Marcus Aurelius her akşam günün sonunda aynı soruyu sorardı. Bugün erdemli miydim? Belki bir zafer kazanmamıştı o gün. Belki hiçbir şey başaramamıştı ama kendini kontrol edebilmiş miydi? İşte asıl mesele buydu. Çünkü stoacılara göre asıl başarı dış dünyada değil, iç dünyada kazanılır. Ve iç dünyanla yüzleşmenin en güçlü yolu, geceleri sessizce kendine hesap vermektir. Peki nasıl? Gözlerini kapat. O gün yaşadığın olayları film şeridi gibi gözünün önünden geçir. Sadece 2 dakika sor kendine, bugün birine öfkeyle cevap verdim mi? Boş bir endişeye kapıldım mı? Erdemli duruşumdan taviz verdim mi? Kendimle ya da biriyle haksızca konuştum mu? Bir iyiliği görmezden geldim mi? Ve en önemlisi, yaptığım ve yapmadığım şeyler beni nasıl bir insana dönüştürüyor? Unutma, görmediğin kusurlar seni gizlice yönetir. Onları fark etmezsen aynı hataları yarın da yaparsın. Bu alışkanlık seni her gün biraz daha arınmış, dengeli ve güçlü yapar. Her gece o içsel yüzleşme sayesinde vicdanını rahatlatırsın. Geceyi huzurla kapatırsın ve sabaha daha berrak bir zihinle uyanırsın. Zamanla şunu fark edeceksin. Sen değiştikçe dünya da değişmeye başlıyor gibi gelir. Aslında dünya aynı, değişen senin bakış açın ve duruşundur. Ve işte bu yüzden dünyanın en güçlü insanı kendi içiyle yüzleşebilen insandır. Çünkü kalbini temiz tutabilen yaşadığı her yılın yükünü hafifletir. Ve bu hafiflik yaşını değil, gençliğini görünür kılar. Marcus Aurelius'un dediği gibi, kendini aşan bir insan hiçbir şeye köle olmaz. Bu yüzden gece yatmadan önce 2 dakikanı kendine ayır.
Ve her gün bir önceki halinden daha erdemli bir versiyonuna yaklaş. Şimdi senden küçük ama çok değerli bir şey istiyorum. Bu 5 stoacı alışkanlıktan hangisi sana en çok dokundu? Hangisi seni düşündürdü? Ben bunu neden bugüne kadar yapmadım dedirtti. Belki sabah sessizliği, belki duygularını yönetmek, belki de her gün kendine hesap vermek. Yorumlara yaz. Çünkü inan bana, senin hikayen burada bir başkasına ilham olabilir. Stoacı olmak, yalnızca kitap okumak, alıntı ezberlemek değil, yaşamak, uygulamak ve paylaşmaktır. Ve her videoda hatırlattığım gibi, hayatın değişmesi için büyük adımlar gerekmez. Doğru alışkanlıklar sessizce devrim yapar. Bu devrim senin içinde başlıyor. Belki şimdi hissetmiyorsun, belki kimse fark etmiyor. Ama zamanla bir bakışında, bir duruşunda, bir kararında o sessiz devrimin izleri görünecek. Ve işte o zaman anlayacaksın. En güçlü değişim, kimse görmezken yapılan değişimdir. Eğer bu yolculuk sana iyi geliyorsa ve birlikte daha güçlü, daha dengeli, daha bilge bir hayat inşa etmek istersen videoyu beğenmeyi, yorumlarda düşünceni paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü burada attığın her küçük adım sana geri dönecek. Ve biz bu yolculukta yan yana yürüyen insanlarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutma, dingin kal, güçlü kal, bilge kal.